Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, ben sana hayranım. Döküldü kilim yandı, ben sana hayranım. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Bahçemde gülüm yandı, ben sana hayranım. Bahçemde gülüm yandı, ben sana kurbanım. Cendermeyim cenderme, amanın amanın. Cendermeyim cenderme, amanın amanın. Beni yoldan döndürme, ben sana hayranım. Beni yoldan döndürme, ben sana kurbanım. Ben de bir izinliyim, amanın amanın. Ben de bir izinliyim, amanın amanın. C-
Canıma kasteyim.
Canıma kasteyleme, ben sana kurbanım. Canıma kasteyleme, ben sana hayranım. Cenderme çavuşuyum, amanın amanın. Cenderme çavuşuyum, amanın amanın. Yol verin savuşuyum, ben sana hayranım. Yol verin çavuşuyum, ben sana hayranım. Beni çavuş sanmayın, amanın amanın. Beni çavuş sanmayın, amanın amanın. Kıtamın da başıyım, kız sana hayranım. Kıtamın da başıyım, kız sana hayranım.